Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane öğretmen oyunumuzu oynayacağız. Okuldan kaçma oyunu oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Buradan başladım arkadaşlar çünkü ee, ne ne sormayacağım. Söylemeyeceğim. Şimdi burada dikenler var. Bu dikenlerden geçmeye çalışıyoruz. Allah, niye öldüm ya? Kafama bakın. <laughs> Neyse, bir daha başlıyoruz. Tut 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 tut. Dürüt tut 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 tut. Tut tut tut. Duralım. Ve geç. Ya. <sighs> Geçemiyoruz. Öyle bir şey var ki geçemiyoruz yani. Geçemiyoruz. Arkadaşlar burada yeni kuş aldık. Haberiniz olsun. Ne alakaysa bunu neden söylediysem. Ya arkadaşlar sonunda hep ölüyorum. Neyse ben hemen geçeyim burası. Bur- burayı. Arkadaşlar geçtim. Şuradan bir geçmem lazım. Evet. Ve kapı kolumu kıracağım. Bu kapılara hiç geçemiyorum. Arkadaşlar bu arada sesi yükseltin. Kesin şu an sesimi duymuyorsunuz. Bir dakika biraz yakınlaştırayım. Cataclysm. Evet. Lazerlere değmiyoruz. Evet. Lazerlere değmiyoruz. Değmeden geçeceğiz. Evet. Bu kap ayı kapanlarına basmayalım. Basmadan geçelim. Allah basacaktım. Ki basmadım. Neyse. Geçelim buradan da. Kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, bir saniye, bu kısmı ben geçeceğim çünkü e, geçip geleyim bu kısmı. Evet arkadaşlar, şuradan çıktım. Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Camlara sakın atlamayın. Camda şey var. Zaten öl öleyim bir anlayın. Allah. Nereden geliyor? Allah bakın. Geliyor. Şimdi burayı durdurayım. Güzel bir görüntü çıkmayacak çünkü. Duramadım. Allah gördünüz. <laughs> Evet. O şekilde yani atlamayın. Haberiniz olsun. Ben bunun bir taktiğini biliyorum. Taktiği hiç buradan zıplamadan direkt bu yandan yandan gitmek. Evet, birazdan kafeterya bölümüne ulaşacak. Kafeterya bölümünde bir tane bir tane aşçımız var. Ee, evet, o bölümü ben çok geçemiyorum ama şurada kapı da açılabilirse. Ay teşekkür ederim. Evet, Evet arkadaşlar, bu tarz videosunun daha Roblox gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, like atın, abone olmayı unutmayın. Oo, yani. Evet ya, kafeteryaya geldik. Hadi bakalım, deme takalım. Bu arada arkadaşlar küçükler için önermiyorum bunu. Bu sahneyi önermiyorum sizin için. Yani yine geliyor bu. Sesi çok güzel değil mi? Allah. Oo, oba yavaş yavaş. Öleceğim. Bir saniye. Burada zıplaya zıplaya geçmemiz lazım. Hadi ben kralım. Ve tekte geçtim. İşte ben proyum arkadaşlar. Tekte geçtim. <laughs> Evet, şimdi burada yüzeceğiz. Hadi yüzelim. Ne tarafa doğru yüzüldüğünü biliyorum. Şu tarafa doğru yürüyeceğiz. Bakalım doğru mu çıkacağız. Hadi yüzelim. Bıcı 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 bıcı. Ondan sonra da final bölümüne gideceğiz. Final bölümünde de çekeceğim. Tabii ki de. Evet, şu an güzel bir <laughs> görüntü olmuyor ama. Neyse. Şöyle döneceğiz. Şuradan yukarı çıkacağız da. Yapacaktık. Öyleydi. Bırakalım. Allah, kafamız çıkıştı. Yavaş şöyle gidiyoruz. Evet. Burada sesi yukarı, sesi açın yani. Çünkü sesim gelemeyebilir. Tut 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 tut. Oh be, ne güzel yaptık. Burası havuz. Havuzu bu şekilde göstereyim. Havuzdan çıkıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar final bölümüne bakacağız. Kapı açılabilir. Ay, bu kapı açılmıyor mu? Hangi kapıdan çıkacağız? Ha, yanlış mı geldim? Hangi kapıdan çıkacağız? Yalnız çok yavaş yürüyor benim karakter. Donuyordu bakayım. Bir saniye. Ve yolu buldum. Şimdi buradan çıkacağız. Evet arkadaşlar, bahçeye ulaştık ve bahçeden de hepsi birden gelecek. Ve bahçeden okuldan kaçmaya çalışacağız. Zaten o, hocamız delirdiği için okuldan <laughs> kaçıyoruz. Yoksa okuldan kaçmak güzel bir şey değildir. Evet, burada diyor ki, burada bir yazı var. Ne diyor? Get to the bus. Ee, e, Türkçesini çevireyim. Ee, otobüse bin ya da otobüse koş gibi bir şey. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burada park, işte bahçe. Şu yandan, şu yandan ee, T öğretmenimiz gelecek. Diğer yandan e, tak tak işte ördek gelecek. Diğer tarafında da az önceki kafeterya şey gelecek. Bu jaka jaka nereye geldi ya? Bak tam şu kısımdan dak ve şey gelecek. Sesi duydunuz ve geliyor. Mark de geliyor.
Aa, Wank de geliyor. Çekilin git. Allah, bu da geliyor. Ya hepsi birden gelin. Allah, karşıma çıkacak galiba. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Ve tamam, geçtim arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Hadi gidin artık. Aa, kız dışarı çıktı. Kız dışarı çıktı. Ana. Ben çıkayım mı acaba? Ben de mi çıksam? Çıkamıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bekleyin. Ben hemen bitirip geliyorum oyunu. Evet arkadaşlar, e, bunun yolu biraz uzun ve çok ağır gittiği için otobüsü burada bırakmak zorundayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bunun yarısından şeyini e, çekeceğim. E, diğer e, önceki bölümü de çekeceğim. E, bu videonun ikincisini gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.